Aman evladım. Çok dikkatli, apartmana girip çıkanları boyamayalım.
Duydunuz mu efendim? Aman dikkat.
Efendim ne güzel. Cumhuriyet haftasına da denk getirdik. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Ayla başladı mı merasim kızım?
Başladı anneciğim. Çok şükür.
İskeleyi zafer takı sandı herhalde büyük hanım. Gözün üstlerinde olsun giren çıkan. Kutu devrilir, fırça düşer, aman laf işitmeyelim.
Duydunuz mu Cafer Bey?
Duyduk mu efendim? Baş üstüne. Hiç merak etmeyin. Kuş uçurtmam evvelallah.
Boya başlamış Sevim.
Başladık efendim, başladık. Pırıl pırıl olacak inşallah.
Hayırlı olsun.
Hepimize hayırlı olsun efendim.
E, paldır küldür başlattınız ama Sabri Bey. Kaç milyon düşüyor daire başına?
Kolay efendim, kolay. İş bitsin hesaplarız.
O kolay efendim.
Avansı cebinden vermiş Sevim. Param yok diye ağlıyor bir de.
Vardır onda vardır.
Büyük hanımın parası. Sabri Bey.
Buyurun efendim.
Olmuyor ama. Manzaramız bozuldu.
Topu topu bir haftalık efendim, ne olur ki? Çok merak ediyordum ne zaman itiraz edecek diye baykuş.
Baykuş.
He, iftihar edeceğine manzarası bozuluyormuş.
Ayla Fener alayı akşama mı evladım?
Fener alayı mı dedi?
Cumhuriyet Bayramı sanıyor efendim. Fener alayı yok anneciğim. Boya yapıyorlar boya.
Ay ne bilsin, karıştırdı yine, yazık.
Montunuz da yakıyor ortalığı Sabri Bey. Şapkalar mapkalar. Pek o... gençleşmişsiniz. Yeni mi?
Teşekkür ederim efendim, yeni. Ayla Hanım sayesinde donandık.
Onu da büyük hanımın parasıyla almışlar Sevim.
Yakıyor vallahi. Güle güle giy.
Sağ olun.
Gördünüz mü Sabri Bey nasıl dikkat çekti? Giymek istemiyordunuz bir de.
Kolay gelsin teyzeciğim, öpeyim.
Al. Altun. Görmüyor musun, boya yapılıyor. Dumkov.
Çıktı sizin Alman bozuntuları.
Komşu, boya dökülmesin söyle ustalara.
Bu öyle damlayan boyalardan değil efendim. Geçebilirsiniz, buyurun.
Dava açarız emsilerimiz kileriniz alem ediyor.
Al. Karışma sen lafa.
Açın evladım, açın. Fesubhanallah. Neyse efendim, bekletmeyelim sizi. Hey, biraz durur musunuz? Buyurun efendim, geçebilirsiniz, sizi bekliyorlar.
Yürü hadi.
Oo, bu herkesin keyfine dur devam etme olmaz ki.
Çekeceğiz artık, muhalefet olsun da.
Ah, muhalefet değil efendim. Apartmanda kimseye danışmadan kurdurdunuz bu iskeleyi.
Gir içeri Ulviye.
Herkesin haberi var efendim. Kıskançlıktan çatladınız.
Anam.
Ah!
Ben sizin yerinizde olsam cevap bile vermem bu Alaman bozuntularına Ayla Hanım.
Ha? Ne dedi komşu?
Öyle dedi baba. Alman bozuntusu. Anne sen de duydun.
Lafını geri al çabuk.
Koş Sevim. Muhalefette kavga çıktı. Çillerle Yılmaz gibi. Bunu kaçırma gel.
Bize hakaret edemezsiniz.
Çabuk lafını geri al komşu. Senin karşında bu memleketin hakiki evlatları var.
Davut Usta dur, öyle demek istemedi.
Hayır efendim, lafı değiştirmeyin, öyle dedi.
Evet baba. Alman bozuntusu kimmiş göster ona.
Halis kışkırtma sen de daha beter aa.
Tüh senin yüzüne.
Sana tüh! Çekemediniz eserimizi, yalan mı? Öldünüz kıskançlıktan.
O benim eserim efendim, benden duydunuz.
Koş Sevim koş. Kaçırma bunu.
Sus be sen de baykuş.
Kocama hırsız dedi, duydunuz mu?
Hırsız ya hırsız.
Aa.
Patlat baba.
Tertip yapma tertip.
Tüh.
Sana tüh! Eşkıya mısın? Gel hadi gel.
Siz de ona tükürün Sabri Bey.
Tüh!
Usta kurbanın olayım. Ayıp oluyor sokak ortasında.
O, o, o.
Ayla ne oluyor kızım, güreşler başlıyor.